Bebek bekleyen kadınlar Covid-19 salgını sırasında birçok bilinmeyenle karşı karşıya kalıyor. Mevcut veriler Covid-19'lu hamilelerin diğer yaşıtlarına kıyasla daha çok hastalık riski altında olduğunu gösteriyor. Koronavirüse yakalanan gebe kadınlarda yoğun bakım ünitesine yatış, mekanik ventilasyon ve ventilasyon desteği ihtiyacıyla bildirilen ölüm riskinin hamile olmayan kadınlara oranla arttığı belirtiliyor. Memorial Antalya Hastanesi Kadın Hastalıkları Doğum ve Perinatoloji Bölümünden Doçent Doktor M. Eftal Avcı, koronavirüs salgınında anne adaylarının dikkat etmesi gerekenleri anlattı. Hamileler için risk artıyor. Covid-19 salgını hamile kadının şiddetli SARS-CoV-2 enfeksiyonuna karşı potansiyel olarak savunmasız kabul edilmesine yol açmış durumdadır. Obezite ve diyabet gibi ek hastalıkları olan gebeler, benzer ek hastalıkları olanlara göre daha fazla ciddi hastalık riski altında olabilir. Yapılan araştırmalar göz önüne alındığında hamilelik, şiddetli Covid-19 hastalığı için artan riske yol açan bir faktör olarak kabul edilmektedir. Ek olarak Covid pozitif gebeler erken doğum, yani bebeğin 37 haftadan daha erken doğurmak ve düşük gibi diğer olumsuz sonuçlar için daha yüksek risk altındalar. Hamilelerin dikkat etmesi gereken başlıca önlemler şunlar. 1. Mümkün olduğunca az kişiyle görüşün. Covid-19'a maruz kalmış olabilecek veya virüs bulaşmış olabilecek kişilerle etkileşimi mümkün olduğunca sınırlayın. 2. Maske takmayan bireylerden uzak durun ve çevrenizdeki kişilerden maske takmasını isteyin. 3. Aile üyeleriniz dışındaki kişilerden en az 2 metre uzakta durun. 4. Ellerinizi gün içinde sık sık en az 20 saniye sabun ve suyla yıkayın. 5. Sabun ve su yoksa en az %60 alkol içeren bir el dezenfektanı kullanın. 6. Bu önlemlerin zor olabileceği alanlardan ve faaliyetlerden kaçının. 7. Önerilen aşıları olun. Hamilelik sırasında önerilen aşıları yaptırmak sizi ve bebeğinizi korumaya yardımcı olabilir. 8. Covid-19 ile beraber semptomlara sahip olabilen bebeğinizin boğmacaya karşı korumak için hamilelik sırasında boğmaca aşısı yaptırın. 9. Acil servislerde bakıma ihtiyacınız olursa sizi Covid-19 riskinden koruyacak önlemlerin alındığını unutmayın ve acil bakım ihtiyacını geciktirmeyin. 10. Doktor kontrollerinizi aksatmayın.
Yeni doğanlar da Covid-19 pozitif ile karşılaşabiliyor. Hamilelik sırasında koronavirüse yakalanan annelerden doğan bebeklerde Covid-19 görülme oranı çok düşüktür. Bazı yeni doğanlarda doğumdan kısa bir süre sonra Covid-19 ile karşılaşılmıştır. Fakat bu bebeklerin virüsü doğumdan önce, doğum sırasında veya sonrasında kapıp kapmadıkları bilinmemektedir. Covid testi pozitif çıkan yeni doğanların çocuğunda semptomların hafif olduğu ya da hiç olmadığı belirtilmiştir. Bununla birlikte ciddi koronavirüs hastalığı olan birkaç yeni doğan vakası da belirlenmiştir. Hamilelikte Covid-19 aşıları da çok sorulan sorulardan biridir. Sağlık Bakanlığı tarafından belirtilen öncelik gruplarına göre aşılama kriterlerini karşılayan hamile ve emziren kadınlar Covid-19 aşısının yapılacağı grupta bulunmamaktadır.